Bugün sizlere zina yapan bir kadın ve ilginç bir köpek hakkında bir hikaye anlatacağız. Genç bir adam zinadan kaçınmak için kendini öldürdü. Peki sonra bu köpek onun cesediyle ne yaptı? Tüm hikayeyi öğrenmek için bizimle kalın. Hikaye şöyle başlıyor. Bir köyde bir genç yaşıyordu. Yetimdi. Daha çocukken anne ve babasını kaybetmişti. Ancak Allah'ın lütfuyla babası ona az da olsa bir miras bırakmıştı. Fakat bu miras hayat boyu yeterli olacak kadar değildi. Genç büyüdü. Bu gencin de dünyada kimsesi yoktu. Ne bir kardeşi ne de bir akrabası. Güzel ve iyi huylu bir kadınla evlendi. Karısını çok seviyordu çünkü dünyada onun için tek kişi oydu. Başka hiç kimsesi yoktu. Karısına aşırı bir sevgi ve bağlılık duyuyordu. Bir gün bile ondan ayrı kalmaya dayanamazdı. Sürekli evdeydi, çalışmazdı. Bir gün karısı ona şöyle dedi. Babandan kalan miras ne kadar daha yeterli olacak? İnsanlar çalışıyor, emek veriyor ancak sen hiçbir şey yapmıyorsun. Eğer böyle devam edersek yakında fakirleşeceğiz. Şu an Allah bize yeterince veriyor ama eğer sen çalışmazsan bir gün aç kalırız. Kocası şöyle cevap verdi. Ne yapabilirim? Senden ayrı kalmak istemiyorum. Seni, bu güzel ve masum eşimi bırakıp dışarı çıkmak istemiyorum. Karısı şöyle dedi. Dünyanın düzeni böyle. Her erkek çalışmak zorunda. Eğer herkes evde otursa dünya nasıl dönerdi? Çalışmadan evimize yiyecek gelseydi herkes evinde otururdu. Ama bu mümkün değil. Dışarı çıkıp çalışmalısın. Ancak kocası hiçbir şekilde dışarı çıkmaya razı olmadı. Bir gün karısı bir plan yaptı ve şöyle dedi. Eğer beni gerçekten seviyorsan en az bir yıl köyden uzak kalmanı istiyorum. Genç adam, ben senin yokluğuna bir gün bile katlanamıyorum. Sen benden bir yıl uzak kalmamı mı istiyorsun diye cevap verdi. Karısı ısrar etti. Eğer beni gerçekten seviyorsan ve iddia ettiğin gibi bana bağlıysan bunu yapmalısın. Kocası, tamam senin için bunu yapacağım dedi ve köyü terk edip bir yıl boyunca şehirde yaşamaya gitti. Ancak kadın yalnız kalınca içindeki arzular kabarmaya başladı. Bir yıl nasıl geçecek diye düşünmeye başladı. Sonra kendini teselli etti. Bu benim fikrimdi. Buna dayanmalıyım. Ancak şeytan onu kandırmaya başladı. Bir gece yalnız yatarken aklına kötü düşünceler gelmeye başladı. Kadın mahallesinde eskiden fuhuş yapan ama yaşlanınca işini bırakmış bir kadın olduğunu duydu. Gizlice o yaşlı kadının evine gitti ve ona şöyle dedi. Kocam burada değil, onu ben gönderdim ki para kazansın. Bana düzenli olarak para gönderiyor ama kendisi gelmiyor. Aradan bir yıl geçti ve artık yalnızlığa dayanamıyorum. Bana yardım edebilir misin? Kimse bilmesin.
Yaşlı kadın, bu işi bıraktım ama eğer bana yüklü miktarda para verirsen senin için yabancı bir genç bulabilirim dedi. Kadın kabul etti ve geceyi beklemeye başladı. Yaşlı kadın yoldan geçen bir yabancı genç buldu. O genç fakir ve açtı. Kadın, gel sana yiyecek ve para vereceğim dedi. Genç aç olduğu için kabul etti. Kadının evine vardıklarında kadın kapıyı kapattı. Genç adamın önünde soyundu ve ona şöyle dedi. Kocam burada değil, arzularımı tatmin edecek birine ihtiyacım var. Kimse görmeyecek. Genç adam gözlerini kaçırdı ve şöyle dedi. Eğer insanlar görmese de Allah görüyor. Allah'ın huzurunda böyle bir günah işleyemem. Kadın, eğer benimle birlikte olmazsan buradan çıkamazsın. Artık beni bu halde gördüğüne göre burada kalmak zorundasın dedi. Genç adam, beni bu günaha zorlayacaksan ölümü tercih ederim dedi ve orada kendini bıçaklayarak öldürdü. Kadın pişmanlık hissetmedi. Ancak cesetten nasıl kurtulacağını düşündü. Dışarı çıkarsa yakalanırdı. Evin avlusuna bir çukur kazıp cesedi gömdü. Her şeyin bittiğini düşündü. Bir gün kocası geri döndü. Yanında bir köpek getirmişti. Kadın, bu köpek çok güzelmiş dedi. Kocası, onu evimizi koruması için getirdim dedi. Her şey yolundaydı. Ta ki köpek toprağı kazmaya başlayana kadar. Koca köpeğin neden kazdığını merak etti. Sonunda gömülü cesedi buldu. Şok oldu ve karısını çağırarak sordu. Bu ceset de neyin nesi? Eğer doğruyu söylemezsen seni burada öldürürüm. Kadın her şeyi itiraf etti. Kocası şöyle dedi. Ben şehirde seni özleyerek bir an bile huzur bulamazken sen zina etmeye kalkıştın, sen zina etmeye mi kalkıştın? Bana ihanet ettin. Seni artık karım olarak kabul etmiyorum. Ve kadını oracıkta boşadı, evinden kovdu. Kadın her şeyi gizlemeye çalışmıştı ama köpek gerçeği ortaya çıkardı. Bu hikaye bize insanın iradesi, sadakati, nefsine hakim olması ve ilahi adaletin kaçınılmazlığı konusunda derin dersler verir. Hayatta her insan farklı zorluklarla ve imtihanlarla karşı karşıya gelir. Bazen yalnızlık, bazen yoksulluk, bazen ise şehvet gibi duygular insanı yanlış yollara sürükleyebilir. Ancak önemli olan bu imtihanlar karşısında nasıl bir duruş sergilediğimizdir. Hikayede kadının içinde bulunduğu durum aslında birçok insanın yaşadığı içsel çatışmaları simgeliyor. İnsan bazen kendisini haklı çıkaracak bahaneler üretir ve yanlışları için mazeretler uydurur. Ancak gerçek şu ki yanlış her zaman yanlıştır. Kadın kocasını sevdiğini iddia etmesine rağmen yalnızlık bahanesiyle yanlış bir yola girmeyi düşündü. Oysaki gerçek sevgi sabır ve sadakat gerektirir. Gerçek sevgi kişinin zorluklar karşısında bile ahlakını ve imanını korumasını sağlar. Genç adamın hikayesi ise bambaşka bir ders verir. O kendisini büyük bir imtihanın içinde buldu. Önünde bir haram vardı ve bunu yapması için adeta zorlandı. Ancak o Allah'ın huzurunda böyle bir günahı işlemeyi reddetti. Hatta kendisini öldürmeyi bile böyle bir günaha girmekten daha iyi bir seçenek olarak gördü. Bu bize imanın ne kadar güçlü olması gerektiğini anlatan bir örnektir. Günümüz dünyasında da birçok insan büyük veya küçük günahlarla karşı karşıya kalıyor.
Ancak önemli olan bu günahlar karşısında nasıl bir duruş sergilediğimizdir. Genç adam imanının gereğini yaptı ve haramdan uzak durmak için her şeyi göze aldı. Öte yandan ilahi adaletin her zaman yerini bulduğunu da görüyoruz. Kadın yaptığı hatayı gizleyebileceğini düşündü. Cesedi gömdü, kimsenin bilmeyeceğini sandı ama unuttuğu bir şey vardı. Allah her şeyi görür ve her şeyin bir hesabı vardır. İnsanlar bilmeyebilir, insanlar kandırılabilir ama Allah asla aldanmaz. Onun adaleti eninde sonunda tecelli eder. Burada ilginç olan noktalardan biri de bu adaletin hiç beklenmedik bir şekilde bir köpek aracılığıyla ortaya çıkmasıdır. Bu da gösteriyor ki bazen en küçük ve en önemsiz gibi görünen şeyler bile büyük olayların açığa çıkmasına sebep olabilir.